Hoş geldiniz başkanım. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Merhabalar. Hoş geldiniz başkanım. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Merhabalar. Merhabalar. Selamünaleyküm. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Teşekkür ederim. Merhaba. Cümleten merhaba diyelim.
Merhabalar başkanım.
Merhabalar.
Orada başkanım. Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz. Burada bir arada hemşerilerimle olmak, bu kadar geniş bir üretici kitlesiyle beraber olmak bizleri mutlu ediyor. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bir olarak, beraber olarak, iri olarak, diri olarak hayatta mücadele edeceğiz. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarında en başarılı olduğu sahalardan biri de çiftçiye, üreticiye yaptığı desteklerdir. Mersin tarımına yaptığı katkıdır. Yine benim önemsediğim bir hayvancılık projesi olan Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim projesi çok değerlidir, çok önemlidir. Bakanlık seviyesinde model olacak bir çalışmadır. Mersin'in küçükbaş hayvan popülasyonunda damızlık hayvan popülasyonunu geliştiren müthiş bir katkı sunan bir projedir. Her yıl 60 üreticiye, her birine 25 küçükbaş hayvan veriyor Mersin Büyükşehir Belediyesi. Burada 12 ilçemizden bal üreticisi kardeşlerimiz bizlerden toplamda 300 üreticimiz 300 bal sağım çadırı alacak. Bunun yanında yine 520 üreticimiz il genelinde toplamda 15.143 adet ceviz fidanı alacaklar. Bugünkü bu toplantıda Erdemli'den ceviz fidanı talebinde bulunan üreticilerimizden 149 üreticimize 4399 adet ceviz fidanı dağıtımını gerçekleştireceğiz. Bölgemiz bal üretimine uygun bir bölge. Toroslar bizim için çok büyük bir nimet. Bizim kooperatif üreticilerinin ürünlerini pazarlamak için oluşturduğumuz kooperatif pazarı var.
Bu yakın zaman zarfında hizmete girecek Yenişehir'de, Menteş'te. Orada bir pazarlama birimimiz var, bir marketimiz var. Üreticilerimiz, birliğimize kayıtlı üreticilerimiz oradaki satış noktamızda ürünlerini pazarlayabilir. Böyle de bir imkan sunabiliriz. Bunu çoğaltarak özellikle elektronik ortamda yapılan alışverişlerde yaygın hale getirmek için o konuda da bizim kooperatiflerin ürünlerini pazarlama noktasında e-alışveriş, yani elektronik ortamda yapılan alışverişlerde de üreticilerimizin ürünlerini pazarlanması için gerekli desteği bugüne kadar nasıl olduysa bundan sonra da aynı şekilde desteklemeye devam edeceğiz. Üretim bizim için önemli. Hem Mersin için önemli, hem de Türkiye için önemli. Bizim ülkemiz tarım kökenli bir ülke. Tam anlamında tarım ülkesi diyemeyiz artık. Ama her ne kadar ürettiğimiz ürünler tartıda ağır, pahada hafif olsa da hayatta kalabilmemiz için, yani yaşamamız için beslenmeye ihtiyacımız olduğu için bu üretimin olması lazım. Ama üretmezsek de aç kalırız. Bir başka ülkeye bağımlı oluruz. Diğer bir konu, her dört yurttaşımızdan biri tarımda çalışıyor. Bu önemli bir oran. Her dört yurttaştan biri tarımda çalışıyor. Her üç yurttaştan biri direkt ya da dolaylı tarımdan geçiniyor. Ben mutlaka belediye başkanıyım ama meslek itibarıyla ziraat mühendisi olduğum için çok ilgilendiğim bir alandır. Parlamenter olduğum dönemde de önemli bir zaman dilimi Tarım Komisyonu'nda görev almış bir belediye başkanıyım ve bu konuyu yakından takip ediyorum. Türkiye'nin günü kurtarmak için değil, gelecek günler için 10 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık, 50 yıllık bir program çerçevesinde doğru dürüst tarım politikalarına geçmediği sürece çiftçinin iki yakasının bir araya geleceğini asla düşünmem. Erdemli'yi bir kere çok sevdiğimi söylüyorum. Her yerde söylüyorum. Neden söylüyorum? Ben çalışan insanı seviyorum. Ben emek eden insanı seviyorum. Başkan olmam durumda en önem verdiğim yatırımlar Erdemli'de yol yatırımları olacak dedim. Ve yerine getirdik. Getirdik mi? Getirdik. Dediler ki Mergin Köprüsü yıllardır söz verilir yapılmaz.
Oysa ki ora üreticilerin güzergahıdır. Birçok köyün geçiş noktasıdır. Yaptık mı? Bitti. Lamos Köprüsü gerekli dediler. Yaptık mı? Bitti. Grup yolları hangi birini sayayım? Yaptık mı? Yapıyor muyuz? Muhtarlarımızla işbirliği yapıyor muyuz? Meskimizin görev alanı içerisinde olan arıtma yatırımlarından kanalizasyon, içme suyu şebeke hatlarına kadar. 2010'lu yıllardan önce temeli atılan hal bitti. Başkanınız Vahap Seçer size söz verdi, merak etmeyin, sorunları aşarız dedi. Yılbaşına kadar hayırlı olsun. Yeni orada faaliyet gösterecek esnaflarımızın hali son derece güzel, modern, tertemiz bir şekilde kendilerine teslim edilecek. Biz otogarınızı da yapmak isterdik. Bir türlü yapamadık. Yapamama nedenimiz yer temininde çektiğimiz sıkıntı. Milli Emlak'ın bir yeri var. Yanında da bizim yerimiz var Koca Hasanlı'da. Oraya yapmak istiyoruz. Uzun süredir otogar yapmak için Milli Emlak'tan bu kadar çok yoğun talep var. Burası da uygun. Tahsis yaparlarsa, halkın malını halkın kurumuna tahsis ederlerse biz de halk adına oraya bir yatırım yaparız. Yani sizin talebiniz olan otogarı yaparız. Normal şartlarda her türlü hizmeti yaparız. 3,5 yıldır hizmetleri engelleniyoruz, borçlanma verilmiyor, kamudan yeterli destek alamıyoruz, sizin yolunuzu yapamayız, asla demedik. Biz belediye başkanıyız. Herkesin belediye başkanıyız. Oy verenin vermeyenin, bütün sosyal sınıfların, bütün renklerin belediye başkanıyız. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devam ettireceğiz. İşimiz sekteye uğratılıyor. Borçlanma konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. Kamu bankaları belediyelere borçlanma vermiyor. Kamu kurumları belediyelerin işlerini geciktiriyor gibi şikayetlerimizi yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Onlar böyle yaptığı sürece yapmaya devam edeceğiz. Ama sizin köyünüzün yollarını yapmamak için hiçbir zaman gerekçe olarak sizin önünüze getirmedik. Bundan sonra da getirmeyeceğiz. Mergin Köprüsü'nü yapmamak için, Lamos'u yapmamak için sizin önünüze gerekçe olarak getirmedik. Bundan sonra da böyle bir gerekçenin arkasına sığınmayız. Neden? Çünkü Mersin güçlü bir kenttir. Çünkü Mersin Belediyesi güçlü bir belediyedir. Mersin'i yöneten güçlü bir belediye başkanıdır. Kadrosu güçlü, bilgili insanlardan oluşmaktadır.
Ben üreticilerimize bereketli günler diliyorum.
Şimdi Sayın Vahap Başkanım göreve ilk geldiği günden beri biz de aynı zamanda da göreve denk geldik. Neredeyse birçok zamanda sahada, kırsalda, köylünün yanında, çiftçinin yanında, arıcının yanında, hayvancının yanında görmekten gerçekten yani onları o sahada görmekten biz gurur duyuyoruz, mutluyuz. İnşallah daha önce biliyorsunuz arıcılarımıza bir ekipman desteği vermişti. Bu ikincisi bal sağım çadırı oldu. Daha da desteğin devam edeceği konusunda kendinden sözünü daha önce aldık. Mersin'de, şimdi Yenişehir'de, ikincisi şu an Mezitli'de, Tarsus'ta bal evlerimizi açtık Vahap Başkanım desteğiyle. İnşallah Sayın Başkanım desteğiyle hedefimiz bizim Mersin'de ürettiğimiz ballarımızı, polenlerimizi, arı sütümüzü inşallah tüm Türkiye'ye, ondan sonra da tüm dünyaya ulaştırmak için beraber yol alacağız. Bu şeyde başkanımdan destek istiyoruz.
Sayın Başkanıma bu çiftçilik hayalimi gerçekleştirmemde yardımcı olduğu için, ön ışık olduğu için teşekkür ediyor. Bütün katılımcı arkadaşlara da bu uzun yolda yardımcıları olmasını temenni ediyorum.
Ben bu arıcılık hayatına başladığımda tek başıma başladım ve hala tek başıma devam ediyorum. Sizlerin yardımıyla ben ayakta durmaya çalışıyorum. Ama bu yardımların devamını ve daha artarak devam etmesini diliyorum. Özellikle biz üretiyoruz balımızı ama satmakta sıkıntılar çekiyoruz. Çünkü toplu satışlarımız cüzi fiyatlarda oluyor. Ben özellikle hani güncel fiyatlara biraz daha yakın olursa biz ürünlerimizi daha güzel değerlendireceğiz ve daha çok ilerleyeceğiz.
Ceviz fidanlarımız üreticilerimize teslim ediliyor efendim. Ve hemen ardından bal üreticilerimize bal sağım çadırı temsili bir şekilde teslim edilecek. Hemen ardından arı yetiştiricilerimize bal sağım çadırı temsili teslim edilecek. Başkanımız Sayın Vahap Seçer tarafından temsili bal sağım çadırları
Size de teslim edelim. Şöyle yanıma gel. Çocuğu böyle tamam. Hadi bakalım, çok teşekkür ederim hediyeniz için.
üreticilerimizle birlikte toplu fotoğraf çekimimiz gerçekleşiyor. Hemen ardından
Merhaba.
Vatandaşın oraya gidecek abi, ileri git.
İyi mi? Başarılar diliyorum. Nereye istiyorsun? Hadi bakalım. Başarılar, başarılar. Başarılar. Allah'a emanet olun. Merhaba, merhaba, merhaba. İyi misin? Çok sevim. Allah versin. Allah. Merhabalar. Bacım nasılsın? İyi misin? Sen nasılsın? İyi mi? İşleriniz iyi mi? Elinize sağlık. Nasıl baba? Sağ ol. Gayet iyi. Başkanım hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? İyiyiz, iyiyiz, bizler de iyiyiz. Nasıl işleriniz? Çok şükür elhamdülillah. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin, bereketli olsun. Hoş bulduk. Merhaba bacım.
Merhaba.
Evet, iyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz başkanım.
Yağmur yaş oturuyoruz diyorsunuz. Selamünaleyküm, merhabalar, merhabalar.
Gel. Gel Nebi dayı buyur başkanla bir toplantı.
Senin çocuğun var, yeğenin var, torunun var, onları da destek. Hadi bakalım.
Evin orada bir yavru kedi sıkışmıştı. Ben Büyükşehir'i aradım. Hemen müdahale ettiler, adres istediler, geldiler. Onlara da buradan çok teşekkür edeyim. Size de çok teşekkür ediyorum Büyükşehir Belediyesi olarak.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Bir şekilde çalışıyorsun.
İyi, güzel. Evet, evet.
İyi, eline sağlık. Hoş bulduk bacım. İyi misin? İyi misin ablacığım? İyi, iyi, rahatsızsın tabii. İyi. Var mı benim yapacağım bir şey?